Köpeklerde eğitim konusu hakkında uygulamalı ne kadar uygulayabilirsek e, bir video çekelim dedik. Şimdi ne yaptık? Lord bekliyor. Beklediği için gene ödüllendiriyoruz. Yakala. Aferin sana. Otur. Yat. Aferin oğluma. Aferin babacığım. Aynı eğitimde dişi erkek farkı veya Lord Lina arasındaki farkı görmek isterseniz yorumlarda belirtin. Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber daha önce birkaç arkadaşım da yazdığı köpeklerde eğitim konusu hakkında uygulamalı ne kadar uygulayabilirsek e, bir video çekelim dedik. İlk önce Lord'u, daha sonrasında belki Lina'yı da alırız bu tarafa. Lord'da ufak tefek otur, bekle ve bırak eğitimi var. Lina'da daha böyle bir eğitim olduğunu düşünmüyorum. E, Lord'a daha bugünkü yemeğini vermedik bu videoyu çekeceğimiz için. Neden vermedik? Köpeklerin algısı en açık olduğu zaman, e, aç olduğu zaman. Çünkü elinizdeki e, yani Lord biraz da ekmek canavarı olduğu için ufak bir ekmekle geldik bugün. E, ekmekle içeceğiz. O yüzden e, sabahki yemeğini vermedik. Şimdi ekmeği olan odağıyla beraber daha hızlı, daha güzel bir sonuç alırız diye düşünüyorum. Sabah bir çıkartmıştık. Şimdi gene çıkardık. O kendi kendine enerjisini atmaya çalışıyor. Ben şimdi ona bir ekmeği göstereyim ve ufaktan başlayalım.
Peki mesela daha yavruyken bunları yapsan daha kolay mı öğrenir? Öyle bir şey var mı?
Eğitim tabii ki küçük yaşta ağaç yaşken eğilir atasözünden <laughs> ilerleyerek ne kadar ufak başlarsak o kadar iyi. Biz bu arkadaşa ufak başlamadık. Şimdi ufak ufak sadece hep beraber nasıl eğitiyoruz, ne yapıyoruz, ne kadar kararlı olmalıyız, olup ne kadar kararlı olmalıyız onları göstereceğiz. Ben bir eğitmen değilim, bir veteriner hekimim. Eğitim konusunda sıradan insanların bildiğinin belki bir tık üstünde bir bilgimiz vardır. Buradan eğitmenlerin işine de taş koymayalım. O arkadaşların işi eğit- eğitmenlik olduğu için bizden daha bilgililerdir bu konuda. Nasıl biz sağlıkta daha bilgiliysek. Lord burada. Lord. Şimdi Lord'u bir çağıralım. Lord. Ah. Lord zaten hemen bekle. Gel burada. İlk önce bir verelim. Verdiğimiz öğünün bir tadını alsın. Ondan sonra devam edelim. Burada gel. Otur. Şimdi köpeğimize oturu nasıl öğreteceğiz? Genelde köpekler elimizdeki gıdaya odaklandığı zaman biraz yukarı doğru kaldırdığımızda oturur. Veya oturmuyorsa gene biz böyle birkaç üstüne, hayır. Gel burada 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 gel. Birkaç üstüne giderek bu durumu biraz da hem e, gıdayla hem de fiziki baskınlıkla beraber bu köpeği oturtabiliriz. Lord buraya gel, burada gel. Al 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 al.
Lord şu an tamamen enerji o zaman ne yapıyoruz? Dikkat neydiyse oyuncakta o zaman oyuncakla eğitelim bu arkadaşı. Bırak. Lord bırak. Lan bırak. Bırak oğlum. Bırak. Hayır. Lord bırak. Bırak. Şş. Bırak. Hayır. Hayır otur. Şimdi bunu öğreteceğiz de buna biraz sıçrar. Çünkü genelde bununla zıplayarak oynadığımız için. Lord. Hayır. Hayır. Bekle. Bekle. Bekle komutunu da şu şekilde. Baktık köpeğimiz bekliyor. Bunu işte böyle bu şekilde bekletmeyeceğiz. O hamleyi yapmadan biz ödüllendireceğiz ki köpekte şu algı oluşacak. Evet ben bunu yapıyorum. Oturuyorum, bekliyorum ve beklediğim zaman ben ödüllendiriyorum. Demek ki benim beklemem lazım. Yani bizim yapmadığımız gibi. Lord otur. Bekle. Aferin yakala. Aferin sana. Bırak. Lord bırak. Bırak, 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 bırak. Genelde eğitmenler konuştukları zaman tekte algı isterler. Bizimkinin algısı o kadar açık olmadığı için biraz zorlanıyoruz. Lord bekle. Bekle. Şimdi ne yaptık? Lord bekliyor. Beklediği için gene ödüllendiriyoruz. Yakala. Aferin sana. Aferin sana Lord, otur. Ma dur, ilk önce bırakman lazım. Lord bırak. Bırak, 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 bırak. Otur. Lord bir otur. Bir bekle. Şimdi Lord'da yat eğitimi yok. Yatı da nasıl öğreteceğiz? Bu enerjiyle şu an için biraz zor. Bunu bir yormamız lazım. Biraz bir zıplasın. <laughs> Biraz bir yoralım. Köpek bunu alamadıkça daha çok hırslanıyor. Hırslandığı için de o daha daha çok topluyoruz. Bekle. Şimdi bekle Lord. Lord bekle. Hayır. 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 Lord yat. Yat komutunu bilmiyor. Bilmiyor. Bilmediği bir hareket zaten. O yüzden normal bir köpek olsa, hani yavru da o yüzden bu biraz daha kolay. Ee, otur bir Lord. Lord bir otur. Köpeği şu sırtından baskılamanız lazım. Dediğim gibi normal bir köpek olsa, yani standart enerjideki bir köpekte bekle otur. Aferin oğlum. Bekle. Aferin. Aferin sana. Şu sırt bölgesinden dört yat. Bak şuradan bastırdığınız zaman normalde köpek yatar. Dört yat. Yat bekle. Pantolonumu yırtıyordun az daha. Dört yat. Dört yat oğlum. Yat. Yat.
Yattı, gördün mü? <laughs> Ama bu, bu yatı istemiyorduk biz senden.
Harikasın.
Senden bu yatı istemiyorduk. Allah'tan yırtmadık. Şimdi Lord'da biraz denemeye çalıştık. Lord'da ne gördük? Gene biz ekmekle gene bir Lord'u bir kandıralım. Lord burada bak. Lord'da ne var? Burada, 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 burada. Ah, aferin oğluma. Ah, ah. Otur. Bekle. Bekle. Lord'a hayır dediğimiz zaman gene gıdayı almaz. Lord hayır. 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 Hayır diyorum sana. Hayır. Hayır. Lord hayır. Yani ama ben biliyorum ki şunu yere bırakayım. Lord bunu alır götürür. <laughs> Öyle bir enerjik bir arkadaş. Lord hayır. Aferin sana. Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Otur. Yani bu hareketler elimde gıda olmadan yapar mı? İmkansız yapması. Lord yat. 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 Otur. Lord burada. Otur. Yat. Hayır. Otur. Yat. Otur. Lord burada. Otur. Yat. Hayır. Otur. Yat. Hayır. Otur. Yat. Yat. Otur. Yat. Yat. Aferin sana. Aferin sana. Bu şekilde işte buradan bastırdığımız zaman biraz daha yatması daha kolaylaşıyor. Bunu biz gene bir tekrarlayalım. Lord otur. Lord yat. Hayır. Otur. Yat. Aferin oğluma. Aferin babacığım. Aferin yat. Yat. Aferin benim oğluma.
Hadi bir daha dene.
Aferin benim oğluma. Bir daha yapalım mı?
Evet.
Dört otur. Dört yat. Dört otur. Dört yat. Yat. Otur. Yat. Yat. Yat.
<laughs>
Aferin benim oğluma. Yat dediğimiz zaman hemen seriliyoruz. Şimdi Lord'u
Onun yatış stili de farklı.
gene elimizdeki ekmekle odağımız devam ediyor. Bir bekleyi de gösterelim. Lord bekle. Bekle. Gel buraya. Aferin oğluma benim. Gene devam edelim.
Bir daha.
Lord gel benimle. Gel benimle. Otur. Otur. Yatta bekle yapalım da bu çok zor bir hareket. Bizim arkadaş da bunu ne kadar becerir. Otur. Yat. Otur. Yat. Yat. Bekle. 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 Aferin sana. Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Aferin. Aferin ayıya. Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Aferin. Aferin benim oğlum. Aferin sana. Hadi gel.
Bir daha yat da bekletsene abi.
Ya burada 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 Lord.
Lord, dur otur. Yat, otur. Yat. Otur. Yat. Yat. Otur. Lord burada. Otur. Yat. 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 Bekle. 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 Otur. Yat. Yat. Yatacaksın, yatacaksın, aferin. Yat, yat. Bekle. Bekle. Gel buraya, aferin sana benim oğlum. Benim oğlum. Aferin benim oğlum. Lord'un bir diğer eğitimi var. O eğitimi de Lord yerine dediğim zaman yerine gidiyor. Bunu da gene nasıl öğrettik? Köpeklerim ben ilk geldiğim zaman salarım. Beraber bir oynarlar Lina orada nasıl bizi beklediği gibi. Salarım. Saldıktan sonra yemeklerini koyarım ve yerine derim. Yerlerine geçmelerindeki odak aslında şudur. Bu çocuk benim bana yerine git dedi. Yerine git dediği zaman bana mama verecek. Odak budur. Yani gene göstereyim Lord'da. Hadi yerine. Geç yerine. Yerine yerine kapı burada. Geç yere. Geç yerine. Otur. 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 Otur oğlum. Bak illa üstüne gidecek. Otur. Bekle. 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 Bak. Otur terbiyesiz. Bekle. Gel buraya. Aferin benim oğlum. Evet arkadaşlar. Lord'la kısa çaplı eğitim videomuzun sonuna geldik. Şimdi ben Lina'yı salayım. Beraber bir oynasınlar. Belki bundan sonra da bir canlı yayın yaparız. Ee, ondan sonra eğer isterseniz aynı eğitimde dişi erkek farkı veya Lord Lina arasındaki farkı görmek isterseniz yorumlarda belirtin. Ona göre de bir sonraki hafta hayır oğlum aynı hareketleri, aynı eğitimleri Lina'ya veririz.
Aynı eğitimlere, hareketlere.
Bakalım Lina'nın tepkisi ne olur. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.